Bir daha da dönersem o eve. Görürsünüz siz. Of of.
Hayırdır?
Aa!
Aa!
Ne arıyorsun gece vakti burada?
Ben geceleri hep burada gezerim. Ama senin evden atılmış gibi bir halin var.
Beni kimse evden atamaz.
He he.
Ben kendim ayrıldım.
Heh. Ben de tam bunu diyecektim.
Neyi?
Kesin sen ayrılmışsındır diyecektim. Anlatmayacak mısın ne oldu? Aa! Evde de bunu yapıyorsan tabii ki kapı dışına bırakırlar seni.
Beni evden atmadılar. Ben kendim ayrıldım.
Yahu he he. Anlat hadi.
Her şey çok güzel başlamıştı. En başta çok iyiydik. Onlar iki kişilerdi. Çok da güzel anlaşırlardı. Aradan zaman geçti, evlendiler. Çok mutluydu, çok.
Ha, bu arada benim adımı Prens koydular. Hep beni severlerdi. Benimle oynarlardı. Sonra zamanla prensese bir şey oldu.
Prenses kim ya?
Sahibem işte. O bana prens diyordu. Ben de ona prenses.
Peki sahibine ne diyordun?
Aman, boş ver onu. Her şey onun başının altından çıkıyor zaten.
Ne oldu ki?
Aman, ne olacak? Gel zaman, git zaman, prensesin karnına bir şeyler sakladı o adam. Prensesin karnı çok büyüdü. Hastalandı diye çok korktu. Sonra bir gece ansızın evden gittiler. Ben öylece kala kaldım orada.
Sonra?
Sonrası ellerinde bir bebekle çıktılar geldiler işte.
Ha, sen de o yüzden kaçtın evden. Yeter artık. Bak, bir daha yaparsan bunu çok kötü yaparım seni.
Yok, bunlar daha önce olan.
Ha? Sonrası da var yani.
Var tabii var. Daha yeni başladık.
Sonra diyeceğim ama. Bulamadan anlat.
Eve geldikleri gibi ev doldu taştı tabii. Anneannesi, babaannesi, dedeleri, amcaları, dayıları, halaları, teyzeleri, herkes görmeye geliyor.
Oo. Tabii benimle oynayan kalmadı artık eskisi gibi.
Bravo! Alkış!
Fırsat vermiyor ki o bücür. Tam beni sevecekler, başlıyor ağlamaya. Allah seni inandırsın kardeş. Benim ulumamdan beter.
Ay, hiç çekilmez.
Ben de öyle dedim. Gönderirler bunu yakında böyle giderse. Ben de kurtulurum dedim ama göndermediler bir türlü.
Bitti mi?
Yok yok, bitmedi. Dalmışsın da kendine getireyim dedim.
Sonra sen de kaçtın, burada buldun kendini.
Yok, daha bitmedi.
Vay arkadaş, ne çekmişsin sen de? Miau.
Zamanla vakit geçirince biraz alışmaya başladım velede.
Tabii gene bu arada seni unuttular.
Yo. Aslında unutmadılar. Ama sen olsan elindeki balığı iki kediyle daha paylaşır mısın?
Asla.
Hı, öyle işte. Eskiden hep benimle ilgilenirlerdi. Şimdi üçe bölündü her şey.
Senin de hayatın ne zor geçmiş miyav.
Öyle. Zordu. Yine de sabrederim dedim ama.
Bu da çok uygun.
Ben bir kere aldım da gayet.
Aa, olmadı şimdi.
Ah. Oo. Baktım ki olmuyor. Ben de ayrıldım evden.
Nihayet. Yeter mi ya?
Ben ne yapacağım şimdi?
Aman boş ver. Bak, bütün sokaklar bizim nasıl olsa.
Ben hiç sokakta yaşamadım ki. Korkarım sokaklardan.
Hadi gel gel. Ben sana yardım ederim. Korurum da seni.
Sahi mi?
Vallahi. Ama yeter ki uluma. Hı?
Ne oldu?
Bak, seninkiler.
Hı?
Seni arıyorlar. Seni seviyorlar.
Ben de onları seviyorum.
Ali'm, canım oğlum. Sağlıklı, mutlu, güzel günlerin olsun. Ben dünyanın en şanslı annesiyim. Çünkü sen benim oğlumsun. Seni çok seviyorum canım. Çok seviyorum anneciğim.
Canım oğlum, dünyaya geldiğinden beri bizim mutluluğumuzsun, neşe kaynağımızsın. Uzun ve güzel bir ömür sür inşallah. Seni çok seviyoruz. Öptüm.
Hani uzun geceler vardır insanın ömründe. Kapkaranlık. Geçmez saatler. O an bir ses umudun olur. Bir gülüş güneşin olur. Açar önünü. Biter korkuların. Her şeye yeniden başlarsın. Bir başka bahar başladı bizim ömrümüzde. Şimdi ne uzun karanlık geceler, ne en arsızı dünya dertlerinin hiçbiri söndüremez gözlerimizin ışıltısını. Çünkü geceye inat her sabah parıldayan bir çift masum göz, ilacı bütün dertlerimizin.